Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım gökyüzü sizin için bize neler söylüyor bu hafta, ne gibi fırsatlar var? Şimdi bu hafta ayın ışığının küçülmeye başladığı bir hafta olacak. Ee, biraz böyle kendi içinize dönmek isteyebilirsiniz. Hatta böyle hani evde kahvemi yapayım, çayımı yapayım, battaniyenin altına gireyim, işte güzel film izleyeyim ya da işte sevdiğim kitapları okuyayım, işte Melysid'i dinleyeyim, video izleyeyim falan gibi. Biraz böyle kendi sevdiğiniz şeylerle yalnız özellikle de vakit geçirmek e, ve biraz böyle zihin dünyanızda kalmak isteyebilirsiniz. Hafta başında Merkür Ay düğümlerine kare açı atacak. Şimdi bu e, iletişim konusunda özellikle de e, sıkıntı yaşadığınız birisi varsa hayatınızda, e, anlaşmakta zorlandığınız, bu kişi e, partneriniz olabilir ya da bir sosyal çevredeki insanlar olabilir, e, ya da hani ailenizden birisi olabilir. Bizim aramızda böyle bir iletişim engeli var. Ben onu anlamıyorum, o beni anlamıyor. Hani hislerini, duygularını ne yapmaya çalıştığını bir türlü çözemedim dediğiniz birisi varsa e, bu kare açı bu noktada çok destekleyici olacak. Hatta bu kişinin e, belki sizle niye anlaşmazlık içerisine düştüğünü, e, niye böyle kendini ifade edemediğini, duyguları varken belki de niye duygusuz gibi davrandığını özellikle de çok net anlıyor olacaksınız. Hatta e, her ne kadar siz böyle kendinizi bu hafta biraz geri çekseniz de e, eğer ki bu kişi böyle sizi gerçekten seven, size ilgi gösteren birisi ise, sizi kazanmak isteyen birisi ise e, sizi açmak isteyecek kalbinizi, sizinle konuşmak isteyecek. Hatta sizin geri çekildiğinizi de hissedip biraz üstünüze gelebilir. Ama e, burada tavsiyem çok önyargılı olmamak. Çünkü açı diyor ki hani geçmişte bu kişiyle iletişim anlamında çok rahat akmamış olabilir bazı şeyler. Fakat bu hafta belki bunu becerecek bu kişi, başaracak kendini anlatmayı sana. O yüzden hani bir şans vermek, belki onu biraz dinlemek, e, hani bakalım ne diyecekmiş, ne demeye aramış. E, o bakımdan iyi olabilir gözüküyor. Aynı zamanda e, geçen seneye gidin sevgili balıklar. Nisan ayını, Mayıs ayını düşünün. E, buralarda almış olduğunuz bir takım haberler, buralarda e, atmış olduğunuz bir takım adımlar, belki bir eğitim almak için attığınız adım, e, belki hani böyle anlık aldığınız ve çok hani şaşırdığınız bir haber, e, bir an önce böyle hızlı bir şekilde aksiyon almanız gereken, müdahale etmeniz gereken, anlık gelişen bir olay e, olmuş olabilir. Bu konu diyor hala eğer kapanmadıysa, bu konu hala devam ediyorsa, oradaki o haberle ilgili olan gelişme her neyse, zaten önemli bir şey olduysa şu an siz onu hatırlıyorsunuz. Şu an ben söylediğimde o arkadaşlarımın aklında ışık yandı bile Nisan ayı, Mayıs ayı dediğimde. Eğer olduysa diyor bu süreçlerle ilgili de çözülme zamanı.
Çünkü kare açı zorlayıcıdır güzellerim. Hani stresli bir açıdır ama çözer. Kare açı geldiğinde bir gizem yoktur işin içinde. Hareket vardır. E, ne nereden gelmiş, ne olmuş, ne bitmiş bunları kare açıda biz görürüz. Dolayısıyla o geçen senenin mevzusu da bir bakmışsınız bu hafta tekrardan gündeminize gelmiş ve çözülmüş. Aynı zamanda bu hafta Venüs'ün Jüpiter'le bir üçgen açısı olacak. Biliyorsunuz ki Jüpiter sizin gezegeniniz. Balık burcu e, tarafından yönetiliyor. Jüpiter Balık burcunu yönetiyor. Aynı zamanda Yay'ı da yönetiyor. E, şimdi burada Venüs'le bir üçgen açı demek, şans demek, bolluk bereket demek, mutluluk, iyimserlik demek. Özellikle de sizin bu hafta başında içe döndüğünüz, hani böyle bir e, aman ben şöyle battaniyenin altına gireyim dediğiniz konu her neyse bununla ilgili böyle güzel mutlu haberler, gelişmeler e, ya da bir bakmışsınız siz hani uğraşırken o sorun çözülmemiş de uğraşmayıp battaniyenin altında kahvenizi içerken çözülmüş. Bunları yaşayabilirsiniz çünkü Jüpiter geldiği yere şans getirir, hızlılık getirir. Hani birdenbire e, çöze, çözebilir olayları en iyimser şekilde. Bundan bahsediyor güzellerim. E, sanatsal yetenekler mesela. Yine bu hafta hani böyle müzik, edebiyat ya da diğer yaratıcı alanlarla ilgili hobileriniz varsa ya da sanat, tasarım, işte güzellik, moda bunlar ilgi alanınızsa ya da e, bu alanlarda hani çalışıyorsanız inanılmaz derecede enerjinizin çok yüksek olacağı ve hafta sonuna doğru özellikle kendinizi gösterme şansınızın çok yüksek olacağını gösteriyor. Hani o yeteneklerinizin keşfedilebileceği, e, kendinizin böyle yıldız gibi parlayabileceğiniz, on birinci ev belki sosyal medya ya da davet edileceğiniz bir ortamda çok dikkat çekeceğinizi de gösteriyor. E, bu Venüs aynı zamanda finansal fırsatları da gösterir. Venüs-Jüpiter üçgeni. E, hani bir iş teklifi de alabilirsiniz bu yaratıcılığınızdan ötürü. Hani bak bunu çok iyi yapıyorsun, bu alanda çok hani kuvvetlisin, yaratıcılığını kullanıyorsun. Ee, hani sana bu işi teklif ediyoruz ya da seninle çalışmak istiyoruz gibi hafta sonuna doğru sürpriz iş teklifleri de gelebilir sevgili balıklar. Şimdi bir de e, Mars'ın Uranüs'le üçgeni olacak. Yine otuz Ocak'ta tam böyle e, Ocak ayının sonu artık e, Ocak biterken. Bu da diyor ki e, karşı taraftan beklenmedik adımlar. Hani soruyorsunuz ya adım atacak mı, yazacak mı, ne olacak? Beklenmedik ani adımlar gelebilir karşınızdaki kişiden. Fakat bu sadece aşk hayatınız için düşünmeyin. Ee, Uranüs ani olayları simgeler. Mars hareket enerjisidir. Üçgen açı rahat akan adımlar, rahat akan olayları gösterir. Bu da hani sosyal hayatınızda tanıdığınız biriyle e, bir bağlantı kurma, bu kişiden bir haber alma, e, belki bir iş yapma beraber e, ya da birlikte bir yerlere gitme, bir yere davet edilme gibi, yani sen de gelir misin, işte biz bunu yapıyoruz, sen de katılır mısın gibi davetleri de aynı zamanda ifade ediyor. Bu çok beklenmedik bir davet olabilir. Ani, hiç beklemediğiniz, tam böyle battaniyenizin altında filminizi izlerken hadi kalk şuraya gidiyoruz haberleri, mesajları gelebilir arkadaşlarından ama bu böyle küçük ve önemsiz bir şey gibi gözükmesin güzellerim. Niye diyorum? Çünkü e, Ağustos iki bin yirmi ikide oralara bir git bakalım, iki bin yirmi ikinin yaz aylarına, özellikle de Ağustos'a. Orada yaşadığın bir şey var senin. Orada yaşadığın konu böyle seni mutlu eden ani bir gelişme, belki aşık olduğun, belki hani çok güzel bir fırsat yakaladın o dönemlerde. Ee, aynı şey tekrar gelebilir. Aynı fırsat tekrar karşına çıkabilir. Ya da orada o hissettiğin duyguyu sana hissettirecek olay, e, tekrar yaşanabilir. Güzel ve olumlu bir, e, açı olacak. Bu da hafta sonuna doğru sevgili balık burçları. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için bireysel doğum haritanızdan bize soru sormak, bizden yorum almak isterseniz aşağıda linkimiz var. melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Eğer ki yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.